Bir izleyicimiz pahalılık nereye kadar gidecek? Pazara gidiyoruz, cebimizdeki para yok oluyor demiş. Bu yüz yirmi sekiz milyar dolar sorusuna cevap ne zamana kadar, nereye kadar verilmeyecek demiş bir başka izleyici. Efendim yine sağlıkçıların hakları gasp ediliyor, nereye kadar devam edecek bu demiş bir başka izleyicimiz de. Şimdi biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi H D P'nin kapatılması ile ilgili iddianameyi Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına iade kararı almıştı. Şimdi de bunun gerekçelerini açıkladı.
Partimize yönelik yapılan plan siyasidir.
Devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne aykırı olduğu ileri sürülen ancak soruşturma ve kovuşturma konusu olması dışında bir gerekçeye yer verilmeyen eylemlerle partinin bu eylemlerin odağı haline gelmesi arasındaki ilişkinin kurulmadığı anlaşıldığından,
Anayasa Mahkemesi H D P kapatma iddianamesinin Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına iade gerekçesini kapatma iddiasıyla sunulan eylemlerle H D P'nin bu eylemlerin odağı haline gelmesi arasında bir ilişki kurulamadı diyerek açıkladı.
Anayasa Mahkemesi derhal kendisini feshetsin.
Anayasa Mahkemesi H D P kapatma iddianamesini oy birliğiyle eksikler nedeniyle Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına iade kararı aldığında M H P lideri Bahçeli çok sert tepki vermiş, Anayasa Mahkemesi de kapatılsın demişti. Yüksek Mahkeme iade gerekçelerini madde madde açıkladı.
kişilerin kimliklerinin kendilerine isnat edilen bazı eylemlerin, bu eylemlerin tarihlerinin, bu eylem tarihlerinde partideki görevlerinin açıkça belirtilmediği,
Beraat ya da takipsizlikle sonuçlanmış yüzlerce soruşturma numarası da iddianameye alınmış.
Anayasa Mahkemesi iddianamede hakkında siyasi yasak istenen iki kişinin hayatta olmadığını, hiçbir eylemde adı geçmeyen kişiler için siyasi yasak istendiğini yazdı gerekçeli kararına. İddianamede başsavcı sekiz yüz dava ve beş bin soruşturmayı delil olarak sunmuştu. Hatta bazı davaların sadece soruşturma numaralarını koymuştu dosyaya. Anayasa Mahkemesi kapatmayı gerektirecek eylemler iddiası açık delil niteliği taşımalı dedi.
açıkça belirtmek suretiyle ilgililerin eylemlerine iddianamede yer verilmesi yeterli olmayıp, isnat edilen eylemlerle partinin bu eylemlerin odağı haline gelmesi arasındaki ilişkinin de ortaya konulması gerekmektedir.
Yeter artık, sabır taşı çatladı, bıçak kemiğe dayandı. Bu Anayasa Mahkemesi kime hizmet etmektedir?
Yüksek Mahkeme iddianamede yer alan hazine yardımının durdurulmasına ilişkin talebin gerekçesinin de iddianamede ortaya konulmadığını söyledi. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının eksikleri giderip iddianameyi Anayasa Mahkemesi'ne tekrar göndermesi bekleniyor.